Merhaba sevgili canlar. Bana ne yazdan borandan, bana ne borandan kardan. Bana ne yazdan borandan, bana ne borandan kardan. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan Yolun sonu görünüyor Geçtim dünya üzerinden Ömür bir nefeslerinden Bak veleyin çemberinden Yolun sonu görünüyor Azrail'in gelir kendi Ne ader ne efendi Sayılı günler tükendi Yolun sonu görünüyor Bu dünyanın dirençlerinden Merhametin yüreği yok, bu dünyanın direği yok. Merhametin yüreği yok, kılavuzun gereği yok. Yolun sonu görünüyor, kılavuzun gereği yok. Yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, ne ader ne efendi. Sayılı günler tükendin, yolun sonu görünüyor. Geçtin dünya üzerinden, ömür bir nefeslerinden. Bak veleyin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi ne ader ne efendi. Sayılı günler tükendin, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefeslerinden, bak veleyin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Canlar.